Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Şu anda gördüğünüz gibi Roblox yükledim. 65 TL'm var. Param var yani. Ben de kostüm almaya çalışacağım yani. Kostüm almak istiyorum. Kostüm alacağım tabi. Kalanların ismini söylüyor arkadaşlar burada bilmeyenler için. Ebe de bu. Sasa diye birisi. Şimdi map seçiyor yani. Harita seçiyor. Yer seçiyor. Ve yer seçerken yerin altındakiler at Hans Bodrum mesela. Onlar altları. Evet arkadaşlar, şimdi de ebeyi seçecek. Ben yeşilli olanım, kutla. Son anda beni geçti ama sıkıntı yok. Neyse. Saklanırız. Starting game diyor arkadaşlar. Şimdi başladık oyuna arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir harita. Güzel yani. Evet arkadaşlar, ben en köşeye geçeyim. Ta en köşeye. İnşallah şansımız yaver gider. İnşallah yani. 36, 35 saniye kaldı. Hadi gidelim. Buraya geçecektir yani. Buraya geçecektir. Normal yerlere, sıradan yerlere saklanın. Yoksa sizi iyi yerlerde bulur da buralarda saklanamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz burada kolay bir yer ama görünmesi de zor. Burada saklanalım arkadaşlar. Ve şuradan speech late, spectated it, ona bakabilirsiniz yani. Burada ebeyi görebilirsiniz. Yani o öyle bir tuş. Şimdi ne yapıyor? Buraları geziniyor. Biz şu taraftayız. Bilgisayarda şu an. Şimdi bye diyebiliyorsunuz. Ama her an bizi görebilir. Dikkatli olmamız gerek. En son bakacağı yer bizim orası. Gizli yerlere bakmaya çalışıyor. Böyle yerlerde sıradan yerlere gidin. Yani kolay bulunabilecek yerlere gidin. Oralara hiç bakmıyorlar. Evet arkadaşlar, bir tek bir kişiyi gördüm. Merdivende. Herhalde görmemiş. Bayağı kişi var aslında. Bizi görüyoruz şu an. Ama geri geri hareketler yapıyor. Görüyoruz biz şu an ama görmüyor biraz herhalde.
Bakalım. Bir tane kişiyi buldu. Kaçanlar da yerimizi buldurabilir. Evet, gördüğünüz gibi. Yukarı çıkacak. Evet arkadaşlar, Blob.io ve Dinozor videomu beğenmişsiniz. Teşekkür ederim. Like'lar fazlaydı. Evet arkadaşlar, gizli bir yere geçti şu an zaten. Biraz görmesi için. Bakın gördüğünüz gibi oradan 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi hepsi burada. Ve hepsini yakalıyor yani. Bizi de görmesine çok az kaldı. Hadi, görmedi arkadaşlar. Biz şuradayız. Hayır, geliyor. Geliyor, hayır. Hayır. Hayır, hayır. Evet arkadaşlar, son anda bizi görmedi gördüğünüz gibi. Son anda bizi görmedi. Görmedi. Son anda, hadi. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parlayan o. Son anda bizi görmedi. Saniye de var bu arada. Saniye de olsun. Şu an gitarda tırmanıyor bir tanesi de. Şu anda buna şu basarsanız burada ebenin görselleri gözüküyor. Ve burada pankartlar falan var. Burada da yanınıza alet seçebiliyorsunuz. Ben uzay mekiğini alırım. Yine aynı yerlere gitmiş. Yine aynı yerlere gidiyor. Geçemiyor. Biz artık biraz dolaşalım. Çünkü yakalayamayacak bizi. Dolaşak dolaşak bilmiyorum. Ama her an gelebilir. Evet arkadaşlar, beni gördü. Evet arkadaşlar, beni gördü. Sizin için yaptım bunu. Evet arkadaşlar, sizin için yaptım. Öldük yani. Neyse, güzel oyun oldu arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.